Tamam. Bu şarkı hayatın anlamını içinde barındırıyor. Çok gizli bir şarkı. Aslında değil. Sadece Whiplash'in bir soundtrack. Her neyse, nasılsınız, iyi misiniz? Az önce bir sınavdan çıktım. Kaos. Kaosun tanımlamasını yapacak olursam ve sınav haline büründürürsem, sınavın vücut haline getirecek olursam herhalde bu sınavı açıklamış olurum. Ya 0 alacağım ya 100 alacağım. Öyle bir sınavdı. Değişik bir sınavdı. Her neyse, kafa dağıtmak için tabii ki de film bakmaya falan gidiyorum. Şu kamyon izin verirse tabii. Merhaba. Merhaba. Blu-ray'e bakacağım. Agora Alışveriş Merkezi İzmir'den. İzmirliler bilir. Bu tarafta sayılı yerlerden biri Blu-ray olan. O yüzden MDNR'a bakmak istiyorum. Eğer yeni şeyler varsa orada çekim yapacağım ama Remzi Kitap Evi'ne bakmak istiyorum. Orada uzun zamandır hiçbir şeye bakmamıştım. O yüzden şimdi bakalım. Şimdi otoparka giriyorum. Evet, burası oldukça sakin bir yer. Şimdi çok salakta. Sesim geliyor mu bilmiyorum ama çok salakta filmlere bakacağım. Şöyle. Angry Birds Movie. Kalsın. Aramaya 3D. Best Animation Movie in the World herhalde. <laughs> 300. 300'ün şeyi, ikincisi. 50 lira kalsın. Poltergeist. İstemez. Spider-Man 30 lira. Fena değil aslında. Spider-Man 3. Hobbit, Hobbitler. Kaplumbağalar. Godzilla. Godzilla çok pahalı ya. Çok pahalı yani. Evrenimiz. Evrenimizden soğudum. Fiyata bak. 30 lira. Everest. Kapağı çok güzel de. Kalın kapak falan ama filmi alacağımı sanmıyorum. Nuh. Daha şey çıkmadı. Süper bir şey gözüme çarpmadı daha. Titanic. Kaç para? 70 lira. 70 çok. Percy Jackson 3D. Yok. Jurassic World. Evet. Aradığım filmi, yıllardır aradığım filmi buldum. Bir Küçük Eylül Meselesi. Yıllardır arıyordum.
Anomali. Yok, teşekkür. Aha, buldum. Güzel film buldum. 50 lira. 50 çok ya. 50 çok. İnternette daha ucuz olabilir. Chappie. Yönetmenin çok beklediğim film ama biraz hayal kırıklığı oldu. Yönetmenin önceki işlerine bakarsak. Cobain. Captain Phillips. <laughs> Kalsın. Milyonlar 3D. Aha. Boyhood. Boyhood güzel. 40 lira, fena değil. Süper bir film mi? Pek değil ama yine de önemli bir film. Başka Ayı 2 genişletilmiş versiyonu. Yok. Belki birincisi. Ha, 2'yi istemem. Lego Movie 3D'ymiş. 3D olmasa belki şey yapardım da düşünürdüm de. Ha, rezil bir film. Kapağa bakınca böyle güzel gibi gözüküyor falan ama işte. Transformers 5.sinin fragmanı çıktı. İncelemeyi düşünüyorum. İster misiniz öyle bir video görmek? Onu yazın. Pek yani iyi bir beklentim yok ama belki şey gibi, Dunkirk videosu gibi bir şey yaparım. Expendables 3. Yani koleksiyon eklemek ister miyim? Belki DVD'de. Exodus. Bence epik bir filmdi ya. Bence çok şey yaptılar. Tabii çok böyle hataları var ama yine epik bir filmdi bence. Diriliş çok iyi bir film. Süper bir film. Bir daha izler miyim? Bilmiyorum. Tek izlemelik bir deneyimdi. Bir de Blu-ray'in hani alırsam bir kere izlemek hani biraz şey olur. Paraya yazık olur yani bir kere izlemek için almak. Özellikle Blu-ray'de. American Hustle. Ben beğenmemiştim ya American Hustle'ı, bilmiyorum. Beğenememiştim. Kalsın. Dracula başlangıç. Hayır. <laughs> Danish Girl. Yok ya. Güzel film de. Benlik değil. Aşkın Gücü. Robin Williams. Güzel film. Olabilir bak. Tersius 50 lira. 50 çok iyi. Two Guns. Fena film değil de. Keyifliydi ama 45 lira hayatta vermem. Zamanda Aşk. Kalsın. Rachel McAdams dışında bir şey yok. Peanuts Movie. Nope, nope, nope. Yok. Altta Seventh Son. Teşekkürler. Rio 2. Hayır. Kalsın.
Shadowland. Böyle bir şey mi varmış ya? 5 lira. Kalsın. Oblivion. Ya hala çok pahalı ya. Bak, Dallas Buyers Club'ı almak istiyorum. Ama neden almıyorum? Çünkü yazı ters. Yani benim ne kadar gıcık olduğumu biliyorsunuz. O yüzden Sex Tape hayır. Televizyonda denk gelmişti, izlemiştim, yeter. Roger Waters var ama Pink Floyd'da Roger Waters sanmıyorum izleyeceğimi. Başka Cape Fear pek yakında. Belki alırım. Keyifli bir filmdi. Ben Cem Yılmaz severim. Escape DVD'si var. Çok kötü film. Gone Girl kapağı çok kötü. Kapağı çok kötü. Tarzan 3D hayır. Digibook. Ama almak isteyeceğim bir film değil. Aha, Touch of Evil. Güzel film bak. Bak bu olabilir. Olabilir bak. Ama şu yazıyı neden ortalamamışlar? Neden ortalamamışlar acaba? Şimdi torun. Grudge Match. İki efsane. David Ayer'in yazdığı yönettiği Fury. Suicide Squad'da yeteneklerini gördük. Bu filmde de son sahneler çok saçmaydı. Tank sahnesi çok saçmaydı. Hızlı Öfkeli 7'nin DVD'sini aldım yakın zamanda. 3 al 2 de vardı D&R'da. Exodus 60 lira pahalı ya. Theory of Everything. Yok, almak isteyeceğim bir Blu-ray değil. Jarhead 2 40 lira. Teşekkürler. Başka burada Rezervuar Köpekleri Collector's Edition falan var DVD. Şey gelmiş bir de. Şunlar var. Star Wars'lar. Klasik. Steelbook'lar. Güzel ama bunlar. Bunlardan almak isterim bir gün. Ayrıca Game of Thrones'un şeyi gelmiş. 6. sezonu gelmiş DVD'ye. Star Wars Complete Saga bizde var zaten.
Yani burası bu şekilde. Size de oluyor mu bilmiyorum ama arabaya her bindiğimde böyle arkadan biri sanki silah dayayacakmış gibi bir arkayı böyle bir kontrol etme çabasında oluyorum, bilmiyorum. Bugünlük bu kadardı. Şimdi hangi soundtrack'i dinleyeceğime karar verip eve gidiyorum. Sonra birkaç video çekebilirim. Özellikle Westworld'u çekebilirim. Westworld'un birinci sezon incelemesini çekebilirim. O yüzden takipte kalın. Bir de vizyondaki filmlere baktım. Hacksaw Ridge'i bekliyorum. Yani Hacksaw Ridge bilmiyorum. Sizin orada çıktı mı İstanbul'da falan filan. Çıktıysa yorumlarda yazın lütfen. Çünkü burada yok. Hacksaw Ridge benim çok beklediğim bir film. Hani öyle bir zorluyorlar ki, öyle bir vizyona çıkartmıyorlar ki, hani korsan izle, bırak bu işleri korsan izle dedirtiyor yani. Biraz trafik var. Videoyu sonlandırıyorum burada. Konuşacaklarım bu kadar. Gevezelik yapacağım şeyler bu kadar. Whiplash'ın soundtrack'i dinlemeye devam edeceğim. Size de birazcık yolunu yapayım. Sinema tarihinin en iyi finallerinden biri olan Whiplash'ın finallerinden çalan Caravan şarkısının ortalarından başlıyorum ve videoyu burada sonlandırıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.